Sevgili seyirciler, berbere gitmeye vaktiniz yoksa artık berber size geliyor. Üstelik bir arabanın içinde. Buyurun, Türkiye'de bir ilk olan mobil berber servisiyle tanışın.
Efendim Mirkan Bey, teşekkür ederim. Siz nasılsınız? Tabii ki müsaitiz. Konumunuz çok yakın, 10 dakikaya sizdeyiz. Teşekkür ederim, görüşmek üzere. Randevuyla çalışıyoruz. Randevular alındığı takdirde diledikleri zaman, diledikleri lokasyonda hizmet vermenin mutluluğunu yaşıyoruz. Geldik, müşterimiz de sağ olsun hazır bizi bekliyor. Müsaadenizle başlayalım o zaman. 26 yıllık meslek hayatımızda 25 yıllık bir deneyimin sonucunda pandemiyle hayatımıza girdi bizlerin. Evlere, ofislere eskiden çok girerdik. Pandemiyle giremez olduk ve danışanlarımız bizden bu çözümü nasıl yapabiliriz diye soru gelince biz de bu şekilde bir çözüm çıkar yolu bulduk. Müşterilerimiz çok şaşkın. Öncelikle böyle bir hizmeti beklemediklerini dile getiriyorlar. Kuaföre giderken gelirken işte trafikte kaybettikleri zamanı biz onlara geri kazandırıyoruz.
Bu berbere müşterileri gelmiyor, o müşterilerine gidiyor. Mobil berber Ankara'nın dört bir yanına hizmet veriyor.
Ankara'nın dört bir tarafındayız. Dilediğiniz zaman dilediğiniz lokasyondayız. Her saça uygun tarak ve makas çeşitlerimiz, makinalarımız, her bölgede farklı farklı kullandığımız özellikle cihazlarımızla, müşterimize ikram ettiğimiz menümüzle, şöyle buyurun, VIP hizmete devam ediyoruz.
Tıraş olmaya gitmek için vaktiniz mi yok? Arıyorsunuz, randevu alıyorsunuz. Bu özel tasarlanmış araç kapınıza kadar geliyor.
Aldığım hizmetten gerçekten çok memnunum. Kullandığı ürünlerin kalitesi olsun, bana sunmuş olduğu hizmetler olsun, istediğim zaman gerçekten istediğim yere gelebilme rahatlığı olsun. Çok memnunum aldığım hizmetten. Berbere gitmek yerine Serkan Bey'i aradığımda Serkan Bey'in anlık bir şekilde evime, lokasyonuma gelebiliyor olmasının rahatlığını yaşamak çok mükemmel bir konfor.